Bugün yine sabah kızlar sesleriyle ve greyderle uyandık. Ee, biliyorsunuz e, Muğla Valisi bir önceki gün dezenformasyon niteliğinde bir açıklama yapmıştı ve biz, biz bunun bir dezenformasyon olduğunu belirtmiştik zaten. Ee, dün de yani ilk açıklamasında Muğla Valisi orman kesiminin durduğunu belirtti. Ama gördüğünüz gibi biz onu söylemiştik, halkı manipüle ediyor Muğla Valisi ve yanlış bilgi veriyor diye. İşte yanlış bilgi verdiği halkı bu bizzat e, engellemek için, buraya insanların destek vermesini engellemek için yanılttığı ortaya çıktı. Biz dün Muğla Valisi'ni şikayet ettik. Komutana lütfen dedim, jandarmanın biz sorumlu olmasını istemiyoruz. Anayasal suç işleyen, kamu düzenini bizzat kendisi bozan Muğla Valisi'nden herhangi bir talimat, emir geldiğinde yazılı emir isteyin. Komutan da buraya yapılan her şeyde yazılı emir olduğunu belirtti. Ee, dolayısıyla bizim hasmımız, yani hasım derken burada kanunları uygulamayan ve kanunları uygulamak için hukuki sınırlar içerisine çekmek zorunda olduğumuz asıl kişi buradaki jandarma değil, jandarmaya, il jandarma komutanının üstü durumunda olan Muğla Valisi'dir arkadaşlar. Kanunları uygulamaya, daha önce Çanakkale'de Alamosko'da üç yüz elli bin ağacı kestirip doğa katliamı yaptıran Orhan Tavlı isimli kanunları uygulamayan, kendisi kamu düzenini tesis etmekle sorumlu olduğu halde anayasal suç işleyerek kamu düzenini bizzat kendisi bozan Orhan Tavlı'dır. Bunun takipçisi olacağız. Biz dün CİMER'den şikayette bulunduk. Orhan Tavlı hakkında tekrar ediyorum, İçişleri Bakanlığı'na soruşturma izni verilmesi ve hakkında cezalandırılması için Yargıtay ilgili ceza dairesinde dava açılması amacıyla şikayet başvurusunda bulunduk. Yasaları uygulamayan, bizzat kendisi anayasal suç işleyen ve jandarmaya kanunsuz emirde ısrar eden, kanunsuz emrini yazılı olarak verip halkın çocuklarını burada karşı karşıya getiren Muğla Valisi hakkında tüm Türkiye'de biz kampanya başlatıyoruz arkadaşlar. Muğla Valisi Orhan Tavlı bir an önce görevden alınsın. Muğla Valisi Orhan Tavlı devletin valisi değil, Limak'ın valisidir.
Burada devletin valisi gibi değil, bir zümrenin, bir sınıfın, Limak İçtaş Termik Santrali'nin valisi gibi davranan Orhan Tavlı'nın jandarmaya verdiği kanunsuz emir sonucunda burada bir suçlar silsilesi işleniyor arkadaşlar. Anayasal suç işleyen Muğla Valisi Orhan Tavlı görevden alınsın. Arkadaşlar ikinci bir çağrı da yapmak istiyorum Türkiye'ye. Kapitalizm, bu şirketler ancak burada insanları öldürerek, doğayı katlederek, hepimizi zehirleyerek yılda kazandıkları iki yüz milyon liradan daha fazla para kaybederlerse buradan vazgeçerler. Türkiye'ye çağrıda bulunuyorum. Limak oteller zinciri boykot edilsin. Limak aynı zamanda turizmcilere çağrıda bulunuyorum. Limak aynı zamanda haksız rekabet yapıyor. Burada bu orman kalkacak olursa Bodrum'un su yatakları yer değiştirecek ve Bodrum yıllık beş milyar dolar turizm geliri olan Bodrum susuz kalacak. Ha baktığınız zaman Limak'ın Bodrum'da tek bir oteli dahi yok arkadaşlar. Bodrum'u susuz bırakıp bütün oteller zinciri Antalya'da Kemer'de. Burayı susuz bırakıp Bodrum'un yıllık beş milyar dolar turizmini bitirip Bodrum'un turizmine baltalayıp kendi otellerinin Antalya'da dolmasını sağlayacaklar. Limak'ın otellerini kullanmayın. Türkiye halkına, Türk halkına çağrıda bulunuyorum. Limak'ın otellerini boykot edin. Ayrıca İspanya'ya çağrıda bulunuyorum. İspanya'ya, Barcelona'ya, Katalanlara çağrıda bulunuyorum. Barcelona'nın Nou Camp stadının inşaatını almış Limak. İptal edin. İhalesini iptal edin. Barcelona, Limak'a, doğa düşmanı, katil Limak'a para kazandırmayın.
Limak gidecek, biz kalacağız.
Biz barışçıl eylemimize, protestomuza devam edeceğiz. Ve bütün Türkiye'den tekrar talepte bulunuyoruz. Ee, biraz sonra paylaşacağımız Muğla Valisi Orhan Tavlı'nın anayasal suç işleyerek, anayasayı bizzat kendisi ihlal ederek ve ihlal ettirerek Kamu düzenini bozması nedeniyle hakkında soruşturma başlatılması için burada kampanya başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye çağrıda bulunuyoruz. Doğa düşmanı, devletin valisi gibi değil, Limak valisi gibi hareket eden Orhan Tavlı görevden alınsın. Tüm Türkiye halkını, Türk halkını duyarlılığa davet ediyoruz. Ee, burada bugün söyleyeceğimiz bu kadar şimdilik. Teşekkür ederiz.